Merhaba arkadaşlar, yeni videoda hoş geldiniz. Bugün Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Minecraft'ta size çok güzel bir mod tanıtacağım. Modun adı DoggyStyle. Mod, modun amacı oyuna gerçek hayattaki köpek türlerini ekliyor. Şöyle göstereyim. Bu kadar köpek türü var arkadaşlar. Ve bu kadar da evler var. Şimdi bu evlerin yapımına tek tek bakacağız. Şöyle dog yazalım. Bu evler arkadaşlar herhangi bir odunla böyle şu taraflara odun koyuyorsunuz. Ortaya bir kemik, alta da bir tane kase koyuyorsunuz. Sonra mesela bakın, bu köpeği önce bir eğitmeyi göstereyim. Mesela şuradan bir köpek türü alayım. Bu arada yanımda Yusuf var, söylemeyi unuttum. <laughs> Mesela şimdi bu köpeği eğittiniz ya.
Za.
Bu köpeği böyle üstüne, evin üstüne sağ tıklayıp o eve sahiplendiriyorsunuz. Oğlum sen de bir git. Videodan önce şöyle bir köpek eğittim. Dog Wheels de var arkadaşlar. Dog Wheels'te de şöyle yapılıyor yani. üç demir. Çapraz üç demir. Bu da arkadaşlar stay derseniz duruyor. Run derseniz dolaşıyor. Oğlum bir gitme. Bir gel. Follow derseniz sizi takip ediyor. Go home derseniz de evine gidiyor.
Hiçbir şey demezseniz hiçbir şey yapmıyor yani.
Lan.
Öyle duruyor.
<laughs> Kanka yanlışlıkla şeyi kırdım. Lay down derseniz de yere uzanıyor. Go home diyelim bakalım şimdi. Gördüğünüz gibi tekrardan geldi.
Gel bakalım.
Kanka sen ne diyorsun Allah aşkına? <laughs> Allah.
Troll lol lol.
Bu da arkada bizi trollüyor ya. Bir. Şimdi şu köpek türlerini mi tanıtayım?
Ee, şimdi ne yapacaksın kardeş?
Al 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 al.
Ne oldu şimdi kardeş? Orayı bana mı verdin kardeş?
Bu da arkada Clash oynuyor gene ya.
Yeah.
Şunun da arkadaşlar ne olduğunu bilmiyorum. Bu böyle bir köpek türü. Bu arada köpekleri
Bu böyle bir köpek türü nedir?
<laughs> köpekleri kemikle eğitiyoruz. Şu gördüğünüz gibi yanlarında da cinsiyetleri zaten yazıyor. Buraya adını falan koyabiliyorsunuz.
Kanka.
Ha kanka.
Bu böyle bir köpek türü. Bu da böyle bir köpek türü. İşte bu video bu kadardır. Görüşürüz.
Şimdi bakın aslında bu köpek türü de güzel. Şu çok küçük ya. Dalmatyan Dalmatyan Arada konuşamadım. Dalmatyan köpek türü var.
Nasıl
Doberman var. Alman kurdu var. Great Dane diye bir köpek türü var. Sibirya kurdu var. Benim en çok hasta olduğum köpek gerçek hayatta da. Labrador var. Kanka bak, dalga geçme. Videodan sonra niyeyse dalga geçecekmişsin gibi hissediyorum ha. Bloodhound var.
Dalga içgüdülerim beni uyarıyor.
Tabi la. Minyatür Pinscher'la minyatür size. Ya kanka öyle bir garip ad- adları var ki.
Evet. Ee, ruhuna Fatiha.
Dalın oğlum şuna. Oha! Uş! Uf, kanka benim köpekleri haşamat ettiler.
Haşamat ettiler. Uy kanka.
Evet. Türk bilim adamları haşamatın ne demek olduğunu araştırıyor.
Bu arada arkadaşlar sadece bir köpekten mesela tek bir renk yok yani. Farklı farklı renkler var mesela. O şeye bak kalmış. Yapımcının artık ne kadar renk koyduysa. Şöyle gördüğünüz gibi bayağı bir renk çıktı. Terrier diye var. Dağ köpeği var. Küçücük gene bir köpeğimiz var. Gene küçücük bir köpeğimiz var. Kanka bu, bu filmde oynuyordu da şimdi adını unuttum. Yani köpekti kanka bir filmde. Şu var. Şunun şeyi çok güzel ya. Gördüğünüz gibi. Bu arada arkadaşlar dün video gelemedi. Dün biraz upload hızım düşüktü, o yüzden atamadım. Bugün de gece atıyorum yani bu videoya. Normalde bugün şey gelecekti. Paris gelecekti.
kırk kere girip çıktı ya. Allah'ım yarabbim.
Ama videonun render'ı beş saat süreceği için şey yapmadım, o Paris'i editlemedim.
Ta oynayalım diyoruz, oynamıyor. Yok video video video.
Kanka ne diyorsun Allah aşkına ya.
Neyse neyse boşver, devam et video.
Bu da son köpek türümüz arkadaşlar. Bakalım kaç tane köpek türü olmuş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı,
İki kere yirmi üç dedin.
yirmi yedi tane köpek türümüz var.
Oğlum iki kere yirmi üç dedin.
Kanka olsun, ben onu hallettim, sen sıkıntı yok. Bir de şunların ne olduğunu anlayamadım.
<laughs>
Neyse. Kanka sen de beni trolleme lan arkada. Allah Allah, bu da beni trollüyor ya. Bunlar ne ne, ne lan böyle? Kanka bak. <laughs> Bak kanka bir sus. Bu arada arkadaşlar kendi survival oynadığım mod paketinde oynuyorum.
Tamam tamam.
İstiyorsanız o eski modlu survival çekiyordum ya. Onun mod paketini iptal edip bu şey bu şeyde oynayabiliriz. Bayağı güzel modlar falan var. Boss modu hele çok güzel zaten. Bunlara spoiler olmasın fazla. Diğer videolarda, diğer mod tanıtımlarında şey yapacağım. Oğlum nereye koşuyorsun? Göstereceğim.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Söyleyebilirsin tabii kanka.
Beyler, Clash Royale'de beni yenene Mertcan'ın kanalını veriyoruz, haberiniz olsun.
Ya geldi yine. Hayır. Yok öyle bir şey, yok öyle bir şey.
Ya arkadaşlar kabul ettirdim ben ona. Yazısı var.
Yok öyle bir şey arkadaşlar, hayır.
Siz beni yenin. Kanal sizin.
Hayır arkadaşlar, yok öyle bir şey.
Benim söyleyeceğim bu kadar.
Yalnız bu mal niye gitti buna daldı?
Kanka.
Arkadaşlar bu arada şunu da söylemeyi unuttum. Mesela köpeği evini yaptınız ya. Ölünce o eve geri dönüyor ve canını orada yeniliyor. Neyse arkadaşlar, videonun, videonun daha sonuna gelelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Like at veya abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.